Herkese selamlar. Bugünkü CoinGPT videosunda sizlere CoinGPT'yi nasıl kullanabileceğinizi ve yapay zeka ile karınızı nasıl arttırabileceğinizi göstereceğim. Yapay zeka günümüz şu anda zaten bildiğiniz üzere önemli bir şey. Hayatımızın her alanında kullanıyoruz. Bu CoinGPT'de ChatGPT'nin sizin trade'lerinize nasıl fayda sağlayacağı kısmını gösteriyor. Yani ChatGPT'nin kripto için yapılmış halini gibi düşünebilirsiniz. Hem mobilde hem bilgisayarda kullanılıyor. Çünkü bir Telegram uygulaması, Telegram botu. Yani Telegram'da kullanılıyor. O yüzden kullanımı da gayet kolay. İsterseniz beni takip etmek istiyorsanız da Twitter ve YouTube hesaplarından Marzell Crypto şeklinde aratırsanız beni bulabilirsiniz. Bu botun asıl amacı sizin kar oranınızı arttırmak ve uzun vadede daha çok karlı trade'ler yaparak para kaybetmenizi önlemek. Hem ucuz bir şey, böyle çok pahalı bir bot olmadığı için de pek çoğunuzun kullanmak isteyeceğini düşündüğüm için yaptım bu videoyu. İstiyorsanız hemen videoya geçelim. Videoda ilk başta aşağıda da chapter'lar kısmından istediğiniz bölüme hızlıca ulaşabilirsiniz. Bu time kısmından, zaman aracından. İsterseniz direkt videoya geçelim. Pek pardon, burayı çok uzatmadan. Dediğim gibi bu Telegram botuydu. Telegram botları bildiğiniz üzere şu an çok fazla şey yapabiliyorsunuz Telegram botlarında. Aynı zamanda yapay zeka ile Telegram'ı birleştirdiğiniz zaman da günü birlik bir insan için, yani çok bu işlerde çok fazla profesyonel değilseniz henüz profesyonel olmanızı sağlayacak bir şey. Dediğim gibi anlık olarak bütün fiyat bilgilerini, price datasını topluyor bütün coinlerin ve o coin'i atıyorum Solana. Solana analiz et yazdığınız zaman Solana'nın o anda 1 dakikalık, 10 dakikalık, bir günlük sizin yapmak istediğiniz trade'in süresine göre size fikir veriyor. Yani şu an long aç, short aç. Aynı zamanda bunu yaparken de işte short, take profit ve stop loss level'larını, yani seviyelerini sizlere gösteriyor. Burada gördüğünüz gibi fiyatlar, ilk başta ücretsiz kısmı var. 25 tane trade yapabiliyorsunuz günlük. Sınırsızını almak istiyorsanız 17 dolar gibi bir fiyata geliyor. 17 dolar da 400-500 lira gibi bir fiyata geliyor. Aslında gördüğünüz gibi fiyatlar Türkiye standartları için bile uygun diyebiliriz. İsterseniz hemen gösterelim. Şimdi bu Telegram botu linkte, zaten açıklamalardaki linkten oraya kayıt oluyorsunuz. Daha sonrasında /start yazıyorsunuz. /start yazdıktan sonra böyle bir video var. Bu video sizlere nasıl kullanılacağını falan gösteriyor. Ya da /analyze yazarsanız da bunu analiz /analiz yazarsanız da çalışıyor. Türkçe kısmında var çünkü bu botun. Gördüğünüz gibi bugünkü işte en korku güven endeksini gösteriyor. Bitcoin dominansını gösteriyor. Market cap'i gösteriyor falan filan. Burada genel bir menü var.
Bunun altında da /BTC yazarsanız BTC'yi analiz edecek. İşte istediğiniz coin'i yazabiliyorsunuz. Bütün borsalardaki bütün coin'leri analiz ediyor. TradingView'daki şey varsa, yani TradingView'da görebiliyorsanız bir coin'i, emin olun CoinGPT'de o coin'i analiz edebiliyor. Aynı zamanda trending kısmı var. Yani bu trending'de de yeni coin'leri buradan keşfedebiliyorsunuz. Yani yeni çıkmış hem de güzel yükseliyordur, güzel alçalıyordur. Yapabileceğiniz şeylere burada yeni coin keşfetmek istiyorsanız da işe yarayabiliyor. Onun haricinde mesela /Solana yazalım istiyorsanız bu Solana yazdığınız zaman bu TradingView'daki grafiği yapay zeka kullanarak analiz edecek bot ve size bir şey söyleyecek. Mesela bunu long yap ya da short yap, bu kaldıraçı kullan gibi. Burada gördüğünüz gibi direction bias neutral yazıyor. Bu neutral dediği zaman yani tam emin değilim demek istiyor. Yani illa size bir trade vermek zorunda değil. Eğer bu coin trade'e uygun değilse. Bunu mesela bir aylığa çevirelim. Bir ayda diyor ki take profit'i 185'e koy, stop loss'u 165'e koy. Burada işte altta da SMA ve EMA'lerle ilgili bilgi vermiş. Neden bunu yapmanız gerektiğini anlatıyor. Yani kendini de açıklıyor ve güzel bir trade önerisi veriyor. Long trade açarsanız bir ay içinde kar etme ihtimaliniz yüksek diyor. Burada mesela hemen yapmak istemiyorsanız da indicator alarm kurabiliyorsunuz. Yani bu alarmların da çeşitleri var. RSI'nin oversold'u, RSI'nin overbought'u, yani çok fazla düşük ya da çok fazla fazla RSI olan coinleri gösterebiliyor sizlere aynı zamanda. Ya aklınıza gelebilecek aslında bütün bu videolarda izlediğiniz garip garip indikatörler var ya, bu indikatörlerin biraz daha açıklanmış ve basit hali, aynı zamanda telefonunuzdan da yapabiliyorsunuz. Solana ile ilgili burada bilgileri veriyor gördüğünüz gibi. 6. sırada şu an 173 dolar, işte total supply'ı gösteriyor. Size internet sitesini veriyor. Bu internet sitesini vermesi de mesela küçük altcoin'ler için önemli. Çünkü mesela bir altcoin'i ilk kez gördünüz ama bununla çok emin değilsiniz. Bunun için araştırma yapmak istiyorsanız önemli Twitter'daki hashtagleri de gösteriyor sizlere. Yani Twitter'da bu coin'le ilgili ne olmuş, ne bitmiş, neden, yani Twitter'da analiz ettiği için bu yapay zeka sizlere atıyorum Elon Musk tweet atmıştır. O ya da Elon Musk demeyeyim de bir şey olacaktır. Ona göre sizlere long short trade önerisi veriyor diyebilirim bu CoinGPT botu. Onun haricinde orada mesela chart, yani grafik oluştur dediğimiz zaman da sizlere TradingView'den bu yaptığı analizi şey olarak da veriyor. Resimli olarak da veriyor ya da direkt linkini veriyor. Burada linkini verdiği zaman mesela buradaki See on TradingView'a basarsanız direkt TradingView'un internet sitesinde de açılıyor. Burada mesela göstereyim.
Auto trade kısmı var. Auto trade kısmında bu Binance ya da Bybit hesabınızı API ile bağlayabiliyorsunuz. API'de sadece para çekme falan olmadığı için %100 güvenli bir şey. Sadece hesabınızı trade yapıyor. Hesabınızdaki parayı kendi, yani bir yere çekemiyor, öyle diyeyim. Zaten bunu API oluştururken de gösteriyorsunuz. Kanaldaki diğer videolara bakarsanız bu API oluşturmayı da göstermiştim. Yani %100 güvenli bir şey. Bunu gidip başka yerlerden de teyit edip ona göre de şey yapabilirsiniz. Ama API oluşturma güvenli bir şey. Onun haricinde tekrar trending'e gelelim istiyorsanız. Trending'de işte 7 günde, 24 saatte, 6 saatte farklı farklı trending, yani trendde olan coinleri gösteriyor. Kategorilere baktığınız zaman işte meme coinleri göster diyorsun. Mesela burada meme coinlerde Turbo var, Brett var, Trump var, Popcat var, Shiba var. Bunların hepsini hem fiyat artışlarına göre şey yapıyor, trend listesini yapıyor. Hem de Twitter'da ne kadar bu coin hakkında paylaşım yapılıyor, ona göre X daha doğrusu. Orada ki paylaşımları göz önüne alarak bu analizleri gerçekleştiriyor. O yüzden bu bence önemli bir detay. Çünkü diğer coinler genelde sadece grafiklere bakıyor. Bizim şeyimizde, yani bu botta farklı farklı yerleri de gösteriyor. Farklı farklı internet sitelerinden farklı farklı veriler de alıyor. Onun haricinde dediğim gibi yapay zeka kullanması, yani ChatGPT'de ne kadar fayda sağladığını hepimiz görüyoruz ChatGPT'de insanların. Ben de günlük hayatımda belki bu videoyu yaparken bile kullanacağım ChatGPT'yi. Siz de yani kullanıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. ChatGPT'nin sadece kripto için olan versiyonu, hatta bunu otomatikleştirebileceği bir versiyonu olması da bence bayağı önemli. Onun haricinde burada yeni bir özelliği var. Scanner ya da tarayıcı. Bu scanner dediğimiz şey CoinGPT'ye yeni geldi. CoinGPT'de mesela burada şey gösteriyor bize. RSI'ye göre bullish breakout, yani kırılmak üzere olan, yukarı doğru kırılmak üzere olan coinleri gösterecek. 15 dakika ve 15 dakika için premium'a ihtiyacınız var ama 30 dakika 1 saatlik grafikler için yok. Ama burada sadece yani internette diğer ilk analiz videolarına girdiğinizde görüyorsunuzdur. Burada bir tane işte pattern var. Neydi onun adı? Formasyon var Türkçesi. Bu formasyon işte yukarı doğru kırılmaya yönelik falan filan diye anlatıyorlar ya insanlar sizlere. Bu bot bunu otomatik <laughs> olarak bakıyor. Size de zaten grafiğini de üretiyor. Ve bir coin'e değil, aklınıza gelebilecek Mubarak diye bir coin var mesela. Ona bile bakıyor şu an. Virtual diye bir coin varmış mesela. Ona bakıyor. ICP, Tooth. Bu arada sürekli değişen bir tablo. Yani siz bastığınız zaman farklı coinleri de gösteriyor olabilir. Çünkü kırılma zaten yaşanmış olabilir. O yüzden şu an ona bir şey diyemeyeceğim. Ama siz de bu bota girerseniz ücretsiz bir şekilde siz de bir deneyebilirsiniz en azından. Denemenizi de kesinlikle öneriyorum. Çünkü zaten kaybedeceğiniz bir şey yok. Ve otomatik olarak bu Bybit Binance'e bağlamanızı da zorunlu değil. O isteyenler için.
Sadece buradan bakıp da kendiniz de açabilirsiniz o trade'leri daha güvende hissetmek istiyorsanız. Onun haricinde burada işte neden bullish breakout dediğini, yani yukarı doğru kırılma olacağını da anlatıyor. Nedenleriyle beraber anlattığı için de önemli bir şey bence. Onun haricinde dediğim gibi bir limiti var bedava kullanıyorsanız. Paralı kullanıyorsanız da daha sınırsız, yani tamamen sınırsız şekilde istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Onun haricinde bu dediğim scanner özelliğinin pek çok filtresi var. Yani sadece yukarı doğru kırılmalar değil, işte golden cross, cart curt, yani aklınıza gelebilecek pek çok seçenekte sizi coinleri filtremenizi sağlıyor. Bunu da herhangi bir internet sitesinde görmediğim için CoinGPT'nin burada tekrar önde olduğunu düşünüyorum. Bu arada CoinGPT videosunda ben sadece çevirmenim ama çevirmen olarak bile kendim denedim. Ben gayet memnun kaldım. 17 dolarda yani eğer mesela 100 dolarla 200 dolarla trade yapıyorsanız bir ayda gerçekten çok rahat kar edebileceğiniz bir şey. Onun haricinde mesela şöyle bir özelliği var. Siz bir coin'in grafiğine ekran görüntüsü aldınız işte. CoinGPT'ye yüklediniz. CoinGPT bu grafiği analiz edebiliyor fotoğraftan. Bu fotoğraftan işte analiz ediyor. Gördüğünüz gibi işte size ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Take profit'i 2750 dolara koymuş Ethereum grafiğinde. Stop loss'u 2500 dolara koymuş. Ve işte ne kadar kaldıraç kullanmak istediğinizi de sorabiliyorsunuz. Mesela 5x kaldıraç kullansam uygun olur mu derseniz CoinGPT'ye, o size 3x kullan diyebilir ya da 5x uygundur diyebilir. Yani sizin aklınızda aslında olan her soruya cevap verebiliyor. Bu da açıkçası yapay zekanın aşırı iyi olduğu yerlerden biri. Çünkü özellikle yeni başladıysanız, soru sormak istiyorsanız bu soruyu yapay zekaya istediğiniz soruyu sorabilmeniz ve anında cevap alabilmeniz sizin gelişiminiz için önemli bir şey. Aynı zamanda ben bile, yani ben en azından 4 yıldır trade yapan birisi olarak ben bile açıkçası faydalandığımı söyleyebilirim. O yüzden önemli olduğunu düşünüyorum. Hem de bazı şeylere bakması çok hızlı olduğu için hem profesyonel olan insanların kullanmasını önerdiğim bir şey, hem de yeni başlayanların da kullanmasını önerdiğim bir şey. Çünkü yapay zeka bildiğiniz gibi önemli bir şey. Ondan sonra buraya mesela şu an videoda yazalım. Bitcoin, bu Bitcoin analizi işte long açılmaya uygun mu derseniz Bitcoin'in grafiğini analiz edecektir. Sonra neden açılmaya uygun ya da değil diye size faktörlere bakıyor. Mesela işte hareket avarajları, moving average'lara bakıyor. SMA, EMA 20 indikatörlerini analiz edin diyor size. İşte 4 tane 5 tane şey yazıyor. Şu an Türkçe çevirerek okuyamayacağım için çok fazla ya Zorlamak istemiyorum ama siz bunu Türkçe'de yapabilirsiniz. Çünkü Türkçe kullanımı da var. Bu sadece Alex'in videosu olduğu için ben burada İngilizce gösteriyorum sizlere ama bunu Türkçe olarak siz de kendiniz bakabilirsiniz zaten. Onun haricinde indikatörler, dediğim gibi bütün indikatörleri kullanabiliyorsunuz. Hatta bazı TradingView'daki paralı indikatörleri CoinGPT size bedava sunuyor. O yüzden o da önemli bir şey. Özellikle TradingView'daki indikatörlerin böyle 500 dolar, 1000 dolar aylık fiyatları olduğunu varsayarsak bence önemli bir şey. Çünkü yapay zeka bu indikatörleri zaten kendi de değerlendirebiliyor. Dediğim gibi o yüzden önemli olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Burada bu az önceki Bitcoin USDT grafiğine dedi ki yine neutral dedi. Bu neutral dediği zamanlarda da trade yapmıyorsunuz. Onu tekrar hatırlatmak istiyorum. Çünkü orada neutral demek yani tarafsız görüşüm var diyor. Ne long ne short diyor. Öyle dediği zamanlarda trade açmıyorsunuz. Ya long diyecek ya short diyecek. Onun haricinde auto trade'i burada tekrar gösteriyorum. Ekranda da videosu oynuyor şu an gördüğünüz gibi. Mesela burada size yani bir tane trade atıyor direkt. Sürekli marketi analiz ettiği için. Bu trade'i otomatik yap diyebilirsiniz. Otomatik yap derseniz siz uyurken bile bot çalışacak. Sizin hesabınızdan direkt o trade'i açacak. Gerekli kar oranı sağlandığında o trade otomatik kapatacak vesaire vesaire. Ama siz bunu istemiyorsanız kapatabilirsiniz de. Çünkü herkes bunu yapmak istemiyor. Bazen kendi trade'lerinizde sorumlu olmayı seven insanlar var. O yüzden de onlara bir şey diyemiyorum tabii ki. Onun haricinde eğer şey yapmak istiyorsanız 48 saat tamamen bedava ücretsiz deneme programı sunuyoruz şu an. Bunda işte bütün zaman dilimlerinde, bütün coinlerde analiz limiti olmadan Coin ChatGPT 4o'yu kullanarak, işte bu scanner özelliğini kullanarak deneyebiliyorsunuz. 48 saat tamamen ücretsiz. Burada Activate Premium Pass 48H yazıyor. 48 hours demek, yani 48 saat demek. Buna basarak o özelliği de aktif edebiliyorsunuz. 48 saat boyunca bu botu sınırsız şekilde kullanıyorsunuz. Beğenirseniz aylık ya da yıllık ödeme planlarından tekrar bakarak oradan bir sonuca ulaşabilirsiniz kendiniz. Ama en azından ben bu 48 saat deneme sürümünüzü yapmanızı isterim. Eğer böyle bir şey yaparsanız çünkü ne kadar faydalı olduğuna emin olacaksınız. Yani ama bunu kullanacaksanız bu arada bu botu minimum en azından trade yaptığınız fiyatın 200-300 dolar olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü 200-300 dolar altı trade yapıyorsanız çok fazla kar edemeyebilirsiniz. Çünkü bu bot sizlere çok para yani bir trade'de çok para kazanmayı vaat etmiyor. Bu bot sizlere pek çok trade yaparak, güvenli trade yaparak daha doğrusu, yani para kaybetmeden küçük küçük para kazanmanızı sağlayacak. Yani onu hedefliyor en azından.
böyle büyük riskli trade'ler önermiyor size hiçbir zaman. Siz istemezseniz. O yüzden büyük riskli trade'ler yapmak yerine mesela 500 dolarınız vardır işte. 500 dolarla başlarsınız. Bir gün işte yani ay sonuna kadar mesela %15, %20 kazansanız bile 100 dolar yapıyor. Böyle böyle bir sene yaptığınız zaman büyük paralara ulaşmış oluyorsunuz. Ama bir günde zengin olmayı vaat etmiyor bu bot. Burada tekrar fiyat kısmına gelirsek de dediğim gibi bir 17 dolarlık versiyonu var, bir 14 dolarlık versiyonu var. Aradaki farkları görebiliyorsunuz. Bu yani 14 dolarlık versiyonu ben daha çok öneriyorum açıkçası. Bende 14 dolarlık versiyon var. Burada yıllık olarak öderseniz ya da aylık olarak öderseniz de farklı fiyat politikaları var tabii ki. Buraya istediğinizde seçebilirsiniz kendinize uygun olanı. Bence yani eğer başlamak istiyorsanız bu aylık olarak bir Pro satın alırsanız ya da aylık olarak bir Unlimited satın alırsanız sizin için yeterli olacaktır. Ben Pro'yu öneriyorum ama. Onun haricinde burada dediğim gibi My Alerts yazarsanız hali hazırda kurduğunuz alarmları gösteriyor. Yani bu coin'de işte şu kırılma yaşanacak falan diye size bildirim gönderiyor sürekli. Referral yazarsanız da arkadaşlarınıza önerdiğiniz zaman 1 dolar kazanıyorsunuz. Her kim olursa olsun sizin linkinizden işte bu bota kayıt olursa 1 dolar kazanmış olacaksınız ve bu da aslında <laughs> farklı bir para kazanma yolu. Çünkü yani çok fazla fiyatlara ulaşabilir bu önerdiğiniz linkler. Özellikle bu arada Türkiye'de bir şeyiniz varsa, izleyici kitleniz varsa, bir kripto grubunuz varsa, kripto kanalınız, YouTube kanalınız varsa bize ulaşarak bu kanalda reklamınızı yapmanızı isteyebiliriz sizden ve bundan güzel para kazanabilirsiniz. O yüzden sizlere bu programa da davet ediyorum. Onun haricinde söyleyecek bir şeyim kalmadı. Dediğim gibi kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.